Kendimi çok yalnız hissediyorum. Bana destek olan kimse yok diyorsun. Rabbin sana diyor ki korkmayın çünkü ben sizinle beraberim. İşitirim ve görürüm. Sen diyorsun ki çok yoruldum, çok zorlanıyorum, dayanacak gücüm kalmadı artık. Ve Rabbin sana İnşirah suresinde elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten ikinci kez tekrar ederek söylüyor. Zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Ve Bakara suresinde sana Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Çok çalıştım, çok emek verdim. Ya bu emeklerim boşa gider, ya kazanamazsam diye kaygılanıyorsun. Rabbin sana Necm suresinde diyor ki, İnsan için ancak çalıştığı vardır. Şüphesiz onun çalışması ileride görülecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine tas tamam verilecektir. Rabbimizin sözleri sevgili arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'den ayetler. Bugünlerde kaygılısınız, moral, motivasyon açısından dip yapmış durumdasınız. Ben de sizlere bu birkaç ayeti sizlerle paylaşmak istedim. Böyle zamanlarda ben de yaşadım. Hem üniversite sınavına hazırlanırken hem Y K S, K P S S'ye hazırlanırken gerçekten insan dayanacak, destek alacak bir yer arıyor. Bu, bunun için de en iyi destek Yaradan'dır. Bol bol dua edin. E, kılabiliyorsanız namaz kılmaya çalışın. E, ve Allah'ın sözleri ortada bakın. Allah'ın sözleri ortada. Yani herkes, her beşer, her kul, her insan yalan söyleyebilir. Ama Allah'ın kitabı hasbehas gerçektir. E, kendi sözleri, çalışırsan karşılığını alırsın diyor. Ben seninle beraberim diyor. Sabret diyor. Zorluktan sonra kolaylık gelecektir diyor. E, bunun üstüne daha hala bir stres yapıyorsak çalıştığımız halde kendimize eziyetten başka bir şey yapmamış oluyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'ın izniyle güzel günler göreceğiz.